Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Bugün sizlerle beraber hamsi aldık. Hamsi yapacağız. Hamsiler de e, küçükmüş. Kılçıklarını bile aldırmış ayıklatırken eşim. Beraber yapacağız ama tazeymiş. Hamsiler güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle unumuzu koyacağız. Ee, normal un, mısır unu karıştırıyorum ben. Eşim sade mısır unuyla sevmiyor. Bir Karadenizli olaraktan ikisini karıştırıp yapıyorum ben de. Şöyle az da mısır, az dedim işte bir buçuk kaşık falan mısır unu koydum. Ee, sade mısır unuyla sevmiyor. İçin sevmediği için biz de böyle karıştırıp yapıyoruz. Şu şekilde sıralayacağız. Sıralamasını fırında yapacağım. Ben tavada yapmayacağım. Tavada da güzel oluyor tabii ki de. Bizimkiler yağda kızartmayı sevmediği için.
Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olup beğeni ya-, yaparsanız, yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma gelen her arkadaşa da dönüş yapayım fazlasıyla. Tabii ki de birbirimize destek olacağız. Hep birlikte büyüyeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle mutlu bir şekilde. Böyle hepsini sıralayıp videomu uzun tutmamak amacıyla kapatacağım telefonumu arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Balığı herkes tabii ki de bilen bilmeyen vardır da bilmeyenler için bilenler bilir. Ununu fazla un koymayalım üstünde. Balıklarımızı hazırladık arkadaşlar. Fırına göndereceğiz. Fırında kızartıp başka bulama yani hiçbir şey koymuyor. Soğan falan içine. Şu alabalıkları da sade kızartacağım, içine karabiber falan döküp tuzla. Onları da o şekilde yapıp kızartacağım. Sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar üstüne. Tabii ki de isteyen zeytinyağı da koyabilir. Fazla olmayacak şekilde şöyle gezdirelim. Biz tavada kızartmamamızın sebebi yağlı olduğu için tavada fazla yağlı sevmiyorlar. Böyle yağ döktük. Fırına vereceğiz. Balığınızın miktarına göre dökebilirsiniz yağını da. Şimdi de alabalıklarımızı hazırlayacağız. Ben hamsi yemediğim için alabalık yiyorum ben. Ve tuz ekeceğiz arkadaşlar. İçine. Görünüyor herhalde. Şöyle tepsiye koyacağım. Şöyle tane karabiber.
Soğan dilimleri koyuyorum şöyle. Dilimledim soğanlarımı. Ben böyle seviyorum. Tuzunu da ektim. Bu şekilde. Biraz da şöyle üstüne ekeceğim tuz. Tabii ki de herkes farklı sevebilir. Alabalıklar da böyle hazırlayayım. Şöyle tane karabiber. Tuzunu ekiyorum. Şöyle soğan dilimlerini, limonu. Böyle bunları da fırına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aynı şekilde buna da böyle sıvı yağını gezdiriyorum. Fazla olmayacak şekilde şöyle. Yağda kızartsak, şey tavada kızartmış olsak pardon, daha çok yağlı oluyor. Ben böyle tercih ediyorum. Fırına göndereceğiz. Alabalıklarımız da pişti arkadaşlar. Haydi salatayla limon dilimledim yanına. Servis yaptım. Bu şekilde servis yaptık arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Hamsi pişti arkadaşlar. Soğanın limonla karıştırdık. Öyle bir karışım hazırladık. Önce limonu limonla ovduk soğanı. Maydanoz koyduk içine. Böyle yeşillik salata yaptık yanına. Brokoliyle, kıvırcıkla. Böyle servis yaptık arkadaşlar. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.